Kavga sonrası yapılan seks her şeyi düzeltir mi?
Evet. Valla psikolojide bunun yeri var. Make-up seks deniyor buna. Telafi seksi. Her şeyi düzeltir mi? Çok iddialı bir soru olur da. Bu make-up seks dediğimiz telafi seksi yapabilmek zaten birbirlerine olan arzularını, tutkularını hala üst perdede olduğunu gösterir. Dolayısıyla ilişki hala dinamiktir. Ve dinamik olan her şeye yön verilebilir. Şimdi senin akan bir trafikte mi arabayı sola sağa çevirmen daha kolay? Durduğun yerde mi? Durduğun yerde hidrolik sistem sana yardım ettiği için sen çeviriyorsun. Ama dinamik bir şekildeyken direksiyonu şu kadar bile çevirsen işaret parmağınla bile araba çok rahat yön alıyor. Dolayısıyla hala o tutku varsa, hala o arzu varsa, hala o cinsellik varsa, hala o kavgadan sonra böyle öpüşme, sıvıları değiş tokuş etme falan varsa birçok şeyi halleder. Her şeyi demeyelim ama birçok şeyi halleder.